Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir şey deneyeceğim. Aslında önceki videolarımdan bir tanesinde denemiştim bunu. Ama şu an e, <clears throat> gerçekten kendi tarifine göre yaptım ve çok güzel gözüküyor. Bir dakika şöyle göstereyim. Um, ramenli tteokbokki diye geçiyor aslında. Yani Rabokki diye geçiyor. Hmm, biliyorsunuzdur bunu. Yani böyle Korelilerin A S M R videolarını izleyenler bilir. Bir de burada salatalık kimçisi yaptım. Dün yaptım. Bir gün bekletilmesi falan gerekiyor ya. O yüzden beklettim ve şu an hazır. Öncelikle şöyle göstereyim size tteokbokkileri. Bunları kendim şekillendirdim. Kendim bir şeyler yaptım. Pirinç unuyla yaptım. Gözüküyor. Deniyorum. Arkadaşlar sizi bir tık kendime doğru yaklaştıracağım. Bir dakika. Sonra nasıl olduğunu size söyleyeyim. Evet. Böyle daha bir güzel gözüktü. Ee, öncelikle bu arada içine biber salçası ve ayrıyeten de acı pul biber koydum. Yanımda pirincim ve e, pilavım ve zaten dediğim gibi kimçim var. Şimdi noodle yiyeceğim. Bu arada daha demin <clears throat> ocaktan kaldırdım. Dumanı gözüküyor, evet. Bir ezan okundu. Onu bekledim videoyu başlamak için. O ara soğudu mu bilmiyorum. Tteokbokkiler soğuktu. Yani sıcak değildi. Hmm. Hmm. Su dolduracağım. Acı çünkü. Bu büyük ihtimalle acı çünkü hmm, babamın, babam çok acı sever. Hmm, babamın aldığı çok acı bir biber vardı. Ondan koydum içine. Bu arada bana göre I think <laughs> noodle hmm, tteokbokki'den daha güzel. Yani burada ana yemek, yani ana şey, ana malzeme noodle gibi. Ama bu tteokbokki de çok güzel.
Hmm. Biliyorsunuz ki ben normalde hmm, noodle'ı çok sulu yiyen biriyim. Bir dakika. <laughs> Normalde çok sulu yiyen biriyim. Ama bu böyle sadece soslu. Böyle bol sos. Daha çok aroması geliyor. Sadece havuç. Sadece soğan. Hmm. Acı. Çok acı. Hmm. Çok feci acı. Yorumlar, bu arada yorumlara bakıyorum. Cevap verdiklerim de oluyor. Birçoğunuz seni çok özledik. Artık video at falan diyor. Gerçekten zamanım olsa atacağım. Ama hiç zamanım olmuyor. Gripim bu arada. Sesim değişik geliyor olabilir.
Bu arada yorumları gördükçe benim mutlu, yani mutlu oluyorum yorumları gördükçe. Çünkü son zamanlarda ciddi anlamda artık video at falan <laughs> diyenler oldu. Eski videolarını izlemekten sıkıldım artık. Her gün yani bir gün boyunca senin hesabındayım artık yeni video at da izlerim falan diyenler oluyor. Bu arada kimçinin asıl olayına gelelim. Salatalık. Hmm, bunu koyayım buraya. Hmm. Hmm. Bu havuçtan daha güzel. Çok fresh. Kimçinin yapılışını çektim. Shorts halinde paylaşacağım büyük ihtimalle. Hmm, Rabokkinin tarifini de isterseniz başka zaman çekerim. Çünkü yapılışını bugün çekmedim. Çünkü çok geç kaldım. Büyük ihtimal ses duyuldu. Bildirim geldi. Bu arada ciddi anlamda görünüşü çok böyle iştah açıcı. Bazılarınıza tuzlu gelebilir. Tarif atacağım başka zaman büyük ihtimalle. O zaman bazılarınıza tuzlu gelebilir yapınca. Rengi çok güzel. Tuzunu falan kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Bu arada bu Rabokki ve kimchi aklıma nereden geldi? Kimchi'nin ım, lahanalı versiyonunu yapmıştım. Bu arada lahanalı versiyonu daha güzel.
Dediğim gibi lahanalı versiyonu daha güzel. Onu deneyin. Bunu, bu daha fresh. Ama onun aroma olarak, tat olarak daha güzel. Bir, biliyorsunuz ki ben aşçılık okuyorum. Ve aşçılık okumamda böyle diğer ülkelerin yemeklerine karşı bir böyle sevgim artıyor. Ve tabii ki ama Kore yemeklerine zaten bir sevgim vardı. Kore'ye olan sevgimden dolayı. Ve aşçılık okumam ayrı bir böyle şey kattı. Bu arada başka denememi istediğiniz değişik böyle yemek tarifleri falan varsa onu da yorumlara yazın. Bu videonun yorumları açık olur mu bilmiyorum. Noodle e, sosu daha çok çekmiş bu arada. Garibim ya. Ay, doydum. Arkadaşlar burada çok gözüküyor gibi duruyor ama ciddi anlamda bayağı yedim. Pirinç yedim. Zaten tteokbokki bayağı koymuştum. Bir de zaten noodle da koydum. Bu arada şeyi söylemeyi unutmayın. Ee, tteokbokki sosunu ayrıyeten de noodle'un baharatını da koydum. Noodle'un baharatını da koydum. O da böyle çok hoş bir tat katmış arkada. Ee, neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Zaten on bir dakika oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.